Turkcell, Avea. Bu direkt çalışmıyor. Bizim telefonlar çalışmıyor.
Ne zamandır bu durumu yaşıyorsunuz?
Bu dört beş gün, bir hafta oldu biz mahvolduk. Ne internet ne şebeke.
Peki numaranızı rica edebilir miyim Selim Bey?
Numara xobeş. Numara xobeş.
He?
Numara te dixwaz. Numara xobeş.
sıfır beş yüz kırk iki
beş yüz kırk iki.
beş yüz elli altı
Evet.
kırk yedi elli sekiz.
Peki bu hat sizin adınıza mı kayıtlı?
Evet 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 bu bu telefon benimdir.
Peki bu hatta giriş yapabilmek için sizlere birkaç güvenlik sorusu yönlendirmem gerekecektir Selim Bey.
Buyurun. Be buyurun.
Nasıl nasıl?
Be buyurun buyurun.
Hatta giriş yapabilmek için size birkaç güvenlik sorusu sormam gerekecek.
Be tabi.
Sor.
Fatura, kes fatura kesim tarihinizi öğrenebilir miyim?
Kinga fatura te fatura para ma dedi.
Akıcanı.
Fatura telefonu kinga?
Abi.
He.
Ayın birinde de ikisinde de fatura veriyorum. Ay ya bir ya iki öyle üç.
Anladım. Peki T C kimlik numaranızın son iki rakamını öğrenebilir miyim?
T C kimlik.
K K.
Numaranızın son iki rakamı.
Kani.
Numara son iki rakam.
Tam dakika ki. kırk üç seksen.
E?
kırk üç seksen.
kırk üç seksen.
Doğum yeriniz neresi?
He?
<laughs> Doğum yeri vardı.
Ne?
Vardı. <laughs> Doğum yeri.
Doğum?
Tukana doğum yeri.
Doğum tarihi.
Yer yer.
Doğum yeriniz.
Doğum.
Çırçırdı kene la bey la. E ben e, Mardin, Mardin, Mardin Artuklu Konaklı Mahalle.
Mardin, Mardin.
Mardin.
Artuklu Konaklı Mahalle.
Teşekkür ediyorum Selim Bey. Ee, şebeke problemi yaşıyorsunuz değil mi?
Şe, evet doğrudur, şebeke yok.
Peki hangi il ve ilçeden arıyorsunuz bizi?
Mardin Artuklu Konaklı Mahalle.
Anlıyorum. Ee, ama kontrol ettiğimde şu anda yaşadığınız bölgede, yani Mardin Artuklu ilçelerinde e, çekim problemi bulunuyor.
Doğrudur.
Bu koydur, koy Mardin Artuklu koy.
Şimdi şöyle aktarayım, sorun yaşanan bölgede şirketimizin sinyalini bozan bir takım yayınlar tespit ettik.
Dur, dur.
Şirketimizden kaynaklı olmayan bu durum e, çözüme
Senin derken senin
Nasıl
kavuşturulması için çalışmalarımız devam ediyor Selim Bey.
Ha, ha.
Yani Mardin Artuklu'da şu anda genel bir problem var. Ama bu Turkcell kaynaklı değil, evet.
Ha. E valla bizim direkt Turkcell'dir, Avea'dır, e, Medafon'dur.
Sema Hanım bu Sema Hanım.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Bir Sema Hanım'dı değil mi?
Ben teşekkür ediyorum.
Navi çi bu bir Sema Hanım?
He?
Sema bu navi çi bu?
Sema bu.
Acaba <laughs> Sema de Sema bu.
Senin ismin Sema'dır.
Evet, ismim Sema.
Be ben de Selim. Be ben de Be ben de Selim.
Semanur.
Be ben de Selim.
Ben Selim Abik.
Memnun oldum Selim.
Be ben de.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Zenavil bir çizdi.
İyi günler dilerim efendim.
Bir tekrar arayabilir miyim sizi?
Beş beş.
Haydi iyi akşamlar.
Bir tekrar arayabilir miyim?
Ne ne beş bir bir de beş bir.
Alan alan.